Demiş eşek. Eşeğin üstünde köpek, köpeğin üstünde kedi, kedinin üstüne horoz. Hepsi birden seslerini çıkartmışlar. Ai ai, ho ho, miyav miyav, ürü ürü. Hırsızlar kaçmışlar evden. Sonra da onlar sofraya oturmuşlar. Her şeyi hambur humbur yemişler. Sonra hırsızlar geldiğinde bir yere aralarından bir hırsız seçmişler ve onu o eve gitmesini istemişler. Sonra geldiğinde kedi ona tırmık atmış. Sonra da çıkışlarken köpek onun üstüne atlamış. Eşek de ona bir şey atmış. Sonra da horoz da onun üstünden gıt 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 diye yumurtlamış. Sonra da hırsız kaçmış, kaçmış, kaçmış. Oh, bir cadı var orada. Beni pençeledi. Sonra kaçarken beni bıçakladı. Sonra da bir şey attı bana bir eşek. Sonra da bir canavar geldi ve kafanın üstüne yumurtladı. Sonra da herkes o kulübeye bir daha girmeyeceğini söylediler. Bu hikaye de burada bitti.
Bravo.